T V izleyenleri, Orhan Bey Okulu'ndayız. Orhan Bey Okulu'nda e, burada okuyan öğrencilerle birlikteyiz. E, kendilerine bir iki sorumuz olacak. Cevabını ben de bilmiyorum. Hep birlikte cevaplarını şimdi göreceğiz. Adın ne senin?
Samet.
Samet, burada mı okuyorsun?
Evet.
Bu arkada gördüğün binanın ne olduğunu biliyor musun?
Eskiden okuldu burası yokken.
Evet. Başka?
Başka bir şey yok.
Kaç senelikmiş o bina?
Ama benim annem burada okudu yani.
Annem burada okudu. Nereden kalmış o bina yapı biliyor musun? Kimin döneminden kalmış?
Bilmem.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedi.
Yedi. Tarih ve sosyal bilgiler dersi görüyor musun?
Evet.
Evet. Sen? Sen burada okuyorsun. Kaçıncı sınıf?
Ha.
Dört. Sen biliyor musun bu binanın ne olduğunu?
Anaokulu oldu. Eskiden bu okul gibiydi. O, o çıktığı için anaokulu artık oldu.
Senin adın ne?
Hamza.
Efendim?
Hamza.
Hamza, sen biliyor musun bu binanın ne olduğunu? Kaç yıllık olduğunu?
Bilmiyorum.
Yüksek sesle konuş bakayım.
Bilmiyorum ama Yunanlılar döneminden kalmış.
Evet. Bilen var mı çocuklar?
bin dokuz yüz doksan sekiz.
Ben biraz biliyorum.
Sen biliyorsun. Adın ne senin?
Mehmet Kaan.
Mehmet Kaan, bak böyle kamera. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dört.
Evet, bildin ne?
Şey Yun, Yunanis, Yunan, Yunanlılar işte burayı yıkmış. Sonra tekrar yapmışlar.
Çocuklar, e, Abdülhamit Han'ı bilen var mı?
Kurtuluş Savaşı'nda yık. Evet.
Padişah Abdülhamit Han'ı. Osmanlı Padişahı Halifesi. Evet, filmi de var, doğru diyorsunuz. Çocuklar, bu okul Abdülhamit Han tarafından bin sekiz yüz seksen bir yılında Bursa Erkek Lisesi ile aynı tarihte yapılıyor. Yaklaşık yüz otuz yıllık bir okul. Sizin de gördüğünüz gibi her tarafı dökülüyor, sahip çıkılmıyor. Bunu e, televizyon kanalıyla izleyenlerimize de aktarmak istedik. Yetkililerin önlem bulması açısından. Sizler de artık bu okulun ne olduğunu, önemini biliyorsunuz. Öğretmenlerinize, müdürünüze de okulun korunması ile ilgili e, düşüncelerinizi söyleyin. Sen nasıl annem burada okudu dedin. Sizin çocuklarınız da burada okuyacak ama bu tarihi esere sahip çıkılması gerek. Evet sevgili izleyenler, sizler de gördünüz. Burada okuyan öğrenciler dahi okulun ne olduğunu, okulun önemini bilmiyor. Hoş, öğrencilere suç bulmamak lazım. Acaba onlara ders veren tarih öğretmenleri e, bunun ne olduğunu biliyor mu? Görüşmek dileğiyle.
Ya Kurtuluş Savaşı.